Sürekli iletişim halinde olmaları için uğraşıyoruz. Küçük grupları zaten öncelikle okul hayatlarını yaptırmak. Yani onları biraz daha işte temizlik, diş fırçalamadan tutun da vücut temizliğine kadar her şeyini öğretmek. Biraz bu uzun süre gerektiriyor. Uzun çaba gerektiriyor. Bıkmadan, usanmadan aynı şeyleri yapmak gerekiyor. Eğer tuvalet alışkanlığı, yeme, içme, giyinme gibi alışkanlıkları varsa ondan sonra buradaki atölyelerimizde sırayla deniyoruz. Çocuk hangisini sevdi, hangisini yapmak istiyor, kabiliyeti ne yönde o atölyemizde değerlendiriyoruz. Sabah 2 saat, öğleden sonra 2 saat. Amaç birey olarak yaşayabilmeleri, diğer bireylere muhtaç olmamaları olduğu için biz hem sosyalleşmeleri açısından hem de toplumda bilinç oluşturma açısından Kızılay'da Kafe Down'umuz var. Orada çalıştırıyoruz. Veya çalışabilecekleri diğer şirketlerde, bizim kurumumuzda çalışan şirkette, diğer fabrikalarda zaman zaman çalıştırıyoruz. Toplumun bunların korkulacak kişiler olmadığını, çünkü zihinsel engelde genelde toplumda değişik bir algı var. Deli veya zarar verir şeklinde bakıyor. Halbuki bunlar eğitildiği, gerekli tedavi ve bakımlar yapıldığı takdirde bizden hiçbir fark yok. Bizden bazı yönlerde daha da ileri olabiliyorlar. Ailelere diyoruz ki saklamayın. Bu bir imtihandır. Bu imtihanı kazanabilmekte toplumda, dışarıda belki diğerleri alaycı bakış yapabilir ama bu çocuklar farklı, çok farklılar. Bunu da birlikte yaşadığınız zaman görürsünüz. Hepsinin ayrı bir dünyası var, ayrı bir hikayesi var. O dünyaya girebildiğiniz zaman ne kadar geniş, ne kadar sevgi olduğunu görüyorsunuz.
Adın ne?
Volkan Beretçi.
Okula gidiyor musun?
Gidiyorum.
Kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
Onunla gidiyorum.
Öğretmenin adı ne?
Zeynep öğretmen.
Arkadaşlarını seviyor musun?
Seviyorum.
En iyi arkadaşların kim?
Gülşah.
Başka?
Bir de Zeynep.
Peki spora gidiyor musun?
Gidiyorum.
Ne yapıyorsun sporda?
Basket atıyorum.
Başka?
Beybol oynuyorum. Yakar topu.
Hangi maçlara gidiyorsun?
Tümümü Karasalar.
<laughs> Peki hangi takımı tutuyorsun?
Karasalar.
Tamam, futbol yapıyor musun sen de oynuyor musun?
Oynuyorum, top yapıyorum, maç yapıyorum. Annem babam iyi. Oturuyor, televizyon izliyor. Annem yemek yapıyor, yemek yiyorum. Parklara gidiyorum, ekmek alıyorum, yiyorum. Annem babamı çok seviyor. Benim annem babam beni çok seviyor. Abim diyor, beni çok seviyor. Kardeşimi, abimi, dayımı çok seviyor. Biz aileyiz, biz dinleyeceğiz.
Evet, Saray Engelsiz Yaşam Bakım ve Rehabilitasyon Merkezi'ne bütün yetkililerimize ve çocuklarımıza çok teşekkür ediyoruz. Bize bu desteği verdikleri için. Şimdi VTR'mizde izlediğimiz o el işleri yapılmış olan o ürünlerin hepsini Down sendromlu çocuklarımız üretiyorlar.
Evet.
Gerçekten büyük bir yetenek aslında gösteriyorlar burada. Bizlerin yapamayacağı şeyleri orada üretiyorlar. Aynı zamanda bir eğitim programı içerisinde de dahil oluyorlar. Bunu görmek aslında bizler için çok büyük de bir umut. Çünkü bu çocukların toplum hayatına katılabilecekleri, üretici insanlar olabileceklerini ve kendi ayakları üzerinde durabileceklerini de görmüş oluyoruz bu şekilde. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz hocam?
Ya aslında çocuklarımız önündeki en büyük engel baktığında eğitim alamamaları.
Hı hı.
Türkiye'de Cumhurbaşkanlığı verisini söyleyeyim size. 4 milyon kişi okula gidemiyor. Bunların hepsi engelli.
Evet.
Biz mi engelliyoruz, engelliler mi gitmek istemiyor? Bunu biraz bizi izleyenler düşünsün.
Hı hı.
Biz engellendiklerinden tarafız.
Kesinlikle. Evet.
Bu 4 milyon kişinin ne kadarını kurtarabiliriz? Bunun hesabını da yapıyoruz.
Hı hı.
Yaptığımız projeler içinde özel eğitim sınıfım var diye bir projemiz var. Bu eğitim merkezinden ziyade devletin içinde, devlet okullarında kaynaştırma sınıfları var.
Hı hı.
Tam zamanlı ve yarı zamanlı.
Hı hı. Evet.
Tam zamanlı zaten çocuk diğer çocuklarla beraber eğitim alıyor. Fakat yarı zamanlı dediğimiz kısım burada ayrı bir sınıfta fakat okulun içinde özel eğitim alıyor.
Hı hı. Evet.
Bu oran nedir derseniz Amerika'da %95, İngiltere'de %60, Türkiye'yi söylemekten utanıyorum ama söyleyeceğim %10.
Evet. Çok çok düşük maalesef.
Bunlar resmi veriler. Demek ki bir yerlerde hepimiz hata yapıyoruz. Bu hatayı gidermek için biz bunu gördükten sonra biz aile olarak ne yapabiliriz dedik.
Hı hı.
Özel eğitim sınıfım var projesini faaliyete geçirdik.
Hı hı.
Yeni bir proje bu. Birkaç büyük şirkette görüşmelerimiz devam ediyor. Sınıfların içinin fiziksel şartlarının iyileştirilmesi gerekiyor. Nasıl? Çünkü o kadar kötü şartlarda eğitim alıyorlar ki nerede çatıda akan bir yer var, beden eğitimi sınıfı var, nerede görünmeyecek dipte, en kıyıda oda varsa onları izole edecek yerler, o yerlerde eğitim alıyor çocuklarımız.
Hı.
Bu %10'luk kısım içinde otizmlisi var, zihinsel engellisi var, Down sendromlusu var.
Hı hı.
Birçok engel grubundan çocuğumuz var.
Hı hı.
Bunların da sayılarının artması gerekiyor. Bizim asas amacımız tam zamanlı kaynaştırma. Yurt dışında olduğu gibi ama toplum hazır değil.
Evet.
Öğretmenlerimiz hazır değil. Milli eğitimimiz hazır değil.
Hı hı.
Öğretmenlere bu eğitimlerin verilmesi lazım. Çünkü öğretmenler, toplum engelli çocuk istemiyor.
Evet.
Ama biz aileler olarak biz bir şey yapmalıyız. Bekleyemeyiz devletten. Çünkü bizim çocuklarımız büyüyor.
Bunun altını çiziyorum. Biz bir şey yapmalıyız. Bu özel eğitim sınıfı projemiz de oradan çıktı. Biz büyük şirketlerle görüşüyoruz. Evet, birkaçıyla çalışacağız. Diğer büyük şirketlerinde bir sınıfın maliyeti yaklaşık 5 milyar civarında tutuyor. Ve bu sınıfa direkt kendilerinin adı verilecek ve Milli Eğitimle protokol ön görüşmelerimiz var ve olumlu sonuçlandı bunlar.
Hı hı. Evet.
Ve bunu biz tüm Türkiye'de yapmak istiyoruz.
Hı hı.
Bu konuda da hayırseverlerin aramasını da bekliyoruz.
Evet. İnşallah biz de vesile olmuş olalım inşallah programımızda. Şartların iyileştirilmesi, çocuklarımızın daha iyi şartlarda eğitim görebilmesi için bu tür desteklere zaten çok ihtiyaç var. Devlet kurumlarıyla el ele aslında bunları yürütmek gerekiyor.
Tabii ki.
Destek mutlaka gerekiyor. Her şeyi devletten de beklemek bir yere kadar olabiliyor.
Aynen.
Çok haklısınız bu konuda gerçekten. Şimdi hali hazırdaki durumla ilgili izleyicilerimizi biraz da bilgilendirmemiz gerekirse, şimdi okul öncesi eğitimden başladık, erken dönem eğitimlerinden bahsettik. Ama sonrasında çocuk artık ilkokul yaşına geliyor. Nasıl bir süreç başlıyor bundan sonra?
İlkokulda en çok karşılaştığımız problem işte öğretmenin istememesi. Ben engelli çocuk istemiyorum sınıfımda diyor. Aslında istememe hakkı yok. Yönetmeliklerimiz, kanunlarımızla ilgili bir problemimiz yok.
Evet.
Burada bireysel istememe, müdürün istememesi söz konusu olabiliyor.
Neden kaynaklanıyor istememe?
Bu
Öğretmen o anlamda donanım sahibi mi değil?
bir donanımım eksik diyor. İki, engelli görmek istemiyorum diyor. Yani iki şey var, sebebi var bunun. Evet, donanımı eksik. Milli Eğitim bu konuda da çalışmalar yapıyor. Yeni üniversitelerde öğretmenlere bu konuda eğitimler veriliyor. Ama şu an hali hazırdaki görevde olan öğretmenlerin de komple bu eğitimleri almamış öğretmenlerin de eğitilmesi lazım. Çünkü insanlar korkuyor, farklılıktan korkuyor.
Hı hı.
Bizim çocuklarımız evet farklı ama onların korktuğu kadar farklı değil. Daha çocuğun yüzünü görmeden bizim de başımıza geldi. Ben söyleyeyim, dernek başkanıyım ama ben bunu kullanmadım. Okula gittim. Hiç şeyde bu konuda da hiç şeyim yoktur. Fevzi Çakmak İlköğretim Okulu İzmir'de. Gittik, müdürün ismini hatırlamıyorum. Çok da önemli değil. Biz okulu adresimiz orayı tutmuyordu ama orada gözüküyordu. Bir yanlışlık vardı. Gittik, dedik ki biz oğlumuzun bu senedeyiz. Bir sene geç hakkımız var. Bir sene daha bekletmek istiyoruz dediğimizde ben zaten istemiyorum engelli okulumda. Bakış açısı bu. Hani daha siz çocuğu görmediniz, çocuğun ne yaptığını bilmiyorsunuz. Neden? Down sendromu ne olacak? Bu bakış açısıyla bir yere gidemeyiz. Bu yüzden de biz aileler ne kadar insanları toplumu bilinçlendirirsek aslında farklı olanın çok büyük fark olmadığını Hepimiz korkuyoruz farklıdan.
Hı hı.
Ama biz tanıştırırsak çocuklarımızla, evet ya bunlar öcü değil, bunlar uzaydan gelmedi.
Hı hı.
Hepsi bizim çocuklarımız mantığını oturtursak bizim önümüzde açılacak.
Evet. Evet. Burada ailelere de çok büyük görevler düşüyor ve bir duyarlılık göstermeleri gerekiyor aslında. Ailelerde de çocuğunun sınıfında engelli arkadaşlarının olmasını istemeyen aileler maalesef oluyor.
Tabii ki en büyük desteği biz engelsiz ailelerden bekliyoruz. Burada altını çizelim.
Hı hı.
Biz evet çabalamalıyız ama en büyük desteği de onlar vermeli. Bir şans tanımalılar.
Hı hı.
İnsan haklarına da aykırı, sınıfta istememek.
Kesinlikle. Evet.
Böyle bir hakları da yok. Lütuf değil, bu arada bunun altını çizelim. O hak. Yani o çocuk orada olmak zorunda. Ne problem peki olur? Evet, öğretmen istemezse o çocuğu köşeye oturtturuyor. İlgilenmiyor. Bu sefer ne oluyor? Çocuğun duyguları var, eğitim alması lazım. Bu sefer okula gitmek istemiyor.
Evet.
Siz okula gönderemiyorsunuz. Öğretmen de başarmış oluyor. Ben zaten olmayacağını biliyordum diyor.
Diyor. Evet, evet.
Hayır, bu şekilde değil. Bizim madem o görevi üstleniyorsak etik kurallara ve verdiğimiz söze uygun olarak dil, din, ırk gözetmeksizin o çocuklara sahip çıkmamız gerekiyor.
Hı hı. Evet. Şimdi programımızın başından beri Down sendromlu çocukları konuşuyoruz ama yaşanan sorunların çocuklardan değil hep dış etkenlerden kaynaklandığını daha çok gözlemledim sizin anlattığınız şeylerden. Çocuklarımız aslında problem veya engel oluşturmuyor veya yaşamıyor. Aslında hep dış etkenler, duyarsızlıklar, bilinçsizlikler, bilgisizlikler belki buna yol açıyor. Aslında bu noktadan hareket edersek sanıyorum önümüz daha da açılacak bu konularla ilgili olarak. Hocam son dakikalarımızın da içerisindeyiz. Ben son cümlelerinizi almak istiyorum ama bu kitabı da izleyicilerimize bir göstermek istiyorum. Sensiz Ölümdür Aşk isimli bir kitap. Bu kitabın geliri derneğinize bağışlanıyor.
Evet.
Bunu da buradan söylemiş olalım, izleyicilerimize duyurmuş olalım. Aslında bu da bir duyarlılık projesi.
Farkındalık projesi. Biz oraya gelir olarak da bakmıyoruz.
Farklı alanlardan yapılan çalışmalar, bu tür çalışmalar aktarılabiliyor.
Bizim önümüzü açacak. Mesela 21 Mart'ta renkli çoraplar etkinliğimiz var.
Evet. Hı hı.
Biz dünyayı sallayacak bir proje olduğunu düşünüyoruz. Türkiye sallanacak o gün. Biz herkesin destek vermesini, özellikle okuldaki arkadaşlarımızın, okullardaki öğretmenlerimizin, duyarlı öğretmenlerimizin, duyarlı velilerimizin bunu organize etmesini istiyoruz.
Hı hı.
Facebook sayfamızda zaten bununla ilgili çalışmalar olacak. Bizim birçok projemiz var bunun dışında.
Hı hı.
Kanka projemiz var, kamp projemiz, Hoş Geldin Bebek projemiz, özel eğitim sınıfım var projemiz. Farkındalık projelerine baktığımda dostluk yürüyüşümüz var. Türkiye'nin en büyük dostluk yürüyüşünü yaptık. 5000 kişiyle yürüdük. Bu sene 10.000 kişiyle yürümek istiyoruz.
Hı hı.
Çok ciddi bir rekora da imza atmak istiyoruz. Çünkü toplum bilinçlenirse bizim çocuklarımızın haklarının daha rahat alabileceğimizi düşünüyoruz.
Hı hı.
Ben Bu bağlamda bizim yanımızda olan siz de sağ olun, destek veriyorsunuz. Eksik olmayın.
Estağfurullah inşallah.
Herkese 125-124 bin gönüllümüze, 2500 resmi gönüllümüze teşekkürlerimi sunuyorum. Eksik olmayın.
Biz de çok teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız için. Down sendromunu konuştuk. 21 Mart'ı da burada zikretmiş olalım. Biz biraz erken ele aldık. 21 Mart önemli bir gün.
O gün müzik albümün Hakan Asılkefeli eğer yetiştirebilirsek bir müzik albümü çıkaracağız. Kitapla aynı olacak ve oradaki tüm gelir sağ olsun sanatçımız tarafından Ulusal Down Sendromu Derneği'ne bağışlanacak ve YouTube sayfasından girilirse bu şarkıyı da dinleyebilirler. İnanılmaz bir şarkı. İnşallah bizim de bir sanatçımız çıkacak. Şu ana kadar bir hafta içinde 10.000 izleme aldı. Bu da bir rekor. Kitap 4 gün içinde 4.000 sattı. Bu da kendi alanında bir rekor. Hani daha baskıdayken ikinci baskısı sipariş verilen ender kitaplardan. Müzik albümünde de aynısını bekliyoruz destekçiler.
Bir tanesi. Evet, biz de inşallah bu çalışmalarınızın devamını diliyoruz, kolaylıklar diliyoruz. Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için. Değerli izleyenler, yarın tekrar karşınızda olacağız. Aynı saatte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.